Veteriner hekim Mehmet Bilgin ben, Büyükşehir Barınağı'ndan. Bundan iki hafta önce Kırıkhan'da üç tane zehirlenme vakası olduğu söylendi. Ekiplerimiz gidip canları getirdiler buraya. Gece vaktiydi zaten. Üçünün de durumu çok ağırdı. Ağızlarından köpük geliyordu, ishalleri vardı, hipotermiye girmişlerdi. Yani vücut ısıları çok düşüktü, yaşama şansları da çok düşüktü. Ben ve arkadaşlarım gece geç saatlere kadar serum uygulamalarını yaptık, toksik maddeyi atmak için. Diüretiklerini yaptık. Yapılması gereken bütün müdahaleleri gece saat üç ya da dörde kadar başlarında bekledik. Ondan sonraki süre günlerde de tedavileri devam etti. Bakım ve besleme de zaten bu konuda çok önemliydi. Bakım besleme yapan arkadaşlar da gerekli ilgiyi ve alakayı göstererek hayvanları hep birlikte ayağa kaldırdık. Ondan sonraki süreçte yaklaşık bir hafta boyunca serum uygulamalarına, ilaç tedavilerine yoğun bir şekilde devam ettik. Dün durumlarını kontrol ettikten sonra iki hayvanın durumunun çok iyi olduğunu gördük. Büyük olan, beyaz olan bir yavrum şeyimiz vardı, canımız vardı. Onu sahiplendirdik. Diğeri de ayağa kalktı. O da şu an durumu çok iyi. Sadece bir tane canımız kaldı burada, bir köpeğimiz. O da birkaç gün içerisinde onu da taburcu edeceğiz. Üçünün de hayatlarını kurtardık çok şükür. Ben ve arkadaşlarım hep birlikte daha sonraki gelecek bütün canlara elimizden geldiğince müdahale edip sağlıklarına kavuşturmaya çalışacağız burada.